Yahyaoğlu! Karımdan uzak duracaksın demedim mi ben sana ha? Demedim mi? Sana sınırlarını aşmayacaksın dedim. Dinlemedin. Meğer en büyük düşmanım hayatıma sızmış. Karımı bu yüzden mi uzaklaştırmaya çalıştın benden ha? Bir Yahyaoğlu olduğun için mi? Söyle! Söyle! Konuş! Yahyaoğlu olduğun için mi? Söyle! Söyle!
Yeter! Yahyaoğlu falan değilim ben! Ben sadece Doktor Aziz Karan'ım. O bahsettiğin ismi bırakalı çok uzun zaman oldu. Ama seni çok iyi tanıyorum. Yaman Kırımlı. Karanlık bir adamsın sen. Mafya bozuntusunun tekisin. Ve Seher'i zerre kadar hak etmiyorsun.
Ailemden uzak duracaksın. Bundan sonra ona bir adım daha yaklaşmayacaksın. Anladın mı?